İkinizi de tebrik ederiz. İlk adımı attınız. Tatlılar yendi, sözler verildi ve en önemlisi düğün tarihi belirlendi. Tarih belli olduğu anda zaman hızla ilerlemeye başlar. Önce hafif hafif başlayan o tatlı heyecan zaman ilerledikçe strese karışır. Düğün planlamanıza erken tarihte başlayarak tüm bu süreci daha sakin ve eğlenceli hale getirebilirsiniz. Bu dönemde Düğünyapp mobil uygulaması en iyi arkadaşınız olacak. Düğünyapp uygulamasıyla düğün planlamanızı kolayca yapacak ve bu sayede hayatınızın en heyecanlı ama bir o kadar da stresli dönemini daha rahat geçirebileceksiniz. İşe Düğünyapp mobil uygulamasını indirmekle başlayın ve kaydolun. Almak istediğiniz hizmeti seçin, şehrini işaretleyin. Karşınıza gelecek ekranda firmaların tüm bilgilerini göreceksiniz. İlgilendiğiniz firmalara doğrudan ulaşabilir, favoriyi alıp bekleyebilir ya da anında fiyat teklifi isteyebilirsiniz. Düğün tarihinize bir yıl bile olsa gelinlik ve saç modellerini ufak ufak araştırmaya başlayabilirsiniz. Düğünyapp mobil uygulaması ve web sitesi içinde bulunan gelinlik firmalarıyla istediğiniz gelinliğinizi kolayca seçebilir, diğer firmalarla karşılaştırabilir, ilgilendiğiniz gelinlik için kolayca fiyat teklifi alabilirsiniz. Gelinlikleri düğüne altı ay kala denemeye başlamalı ve en geç üç ay kala satın almalısınız. Bu size üzerinde yapacağınız değişiklikler ve eklemeler için zaman kazandıracak. Düğün mekanını erkenden kararlaştırmalı ve yaz aylarında yapılacak düğünler için en az altı ay öncesinden düğün mekanı ile görüşüp sözleşme yapmalısınız. Evinizden çıkmadan size en uygun düğün mekanını Düğünyapp uygulaması üzerinden bulabilirsiniz. Üstelik Düğünyapp uygulaması sayesinde düğün mekanlarını üç yüz altmış derece gezebilirsiniz. Hayallerinizdeki düğünü planlamak için zevklerinizin uyduğu düğün organizasyonu firması ile anlaşmak çok önemli. İşte tam bu noktada en büyük yardımcınız Düğünyapp mobil uygulaması. Siz de Düğünyapp ile hayallerinizdeki organizasyon için en uygun seçeneği bulabilirsiniz. Düğüne en az altı ay kala organizasyon firması seçiminizi tamamlamayı unutmayın. Düğün tarihinden iki ya da üç ay önce balayı için otel rezervasyonu yaparak daha uygun fiyatlar elde edebilirsiniz. Araç kiralamayı düşünüyorsanız en az bir ay öncesinden rezervasyonunuzu kesinleştirmeniz gerekebilir. Davetiyelerinizi düğün tarihinden iki ay önce sipariş edip son bir aylık süreçte postalayabilirsiniz. Yakın akraba ve arkadaşlarınıza elden iletmek isterseniz bunu en geç iki hafta kala tamamlamış olmalısınız.
Düğün öncesi bekarlığa veda partileri ya da düğün sonrası after party düşünceniz varsa size en uygun mekanı bulmak için Düğünyapp'ı kullanabilirsiniz. Yapacağınız filtrelerle zaman kaybetmeden kolayca mekan seçiminizi yapabilirsiniz. Ayrıntıları ise bırakın dostlarınız düşünsün. En iyi arkadaşlar böyle günler için var. Ve unutmayın, ne kadar az iş, o kadar az stres. Düğünden bir hafta önce düğün salonu ve organizasyon firması yetkilileriyle iletişime geçip her şeyin yolunda olduğunu öğrenmek stresinizi azaltacaktır. Belki tüm bu stresi azaltmak ve eğlenmek için yakın arkadaşlarınızla düğün tarihinden bir ya da iki gün önce hamam eğlencesi ya da akşam yemeği gibi bir plan yapabilirsiniz. Evet, bugün büyük gün ve merak etmeyin, her şey kusursuz olacak. Bir ömür boyu mutluluk hep sizinle olsun.